Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan merhaba. İsmim Melike Tamara Gül. Yalın üretim uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün yalın üretim tekniği videosu ile karşınızdayım. Videomuzun içeriğinde size yalının tarihçesini ve kitlesel üretim ile yalın üretimin ne demek olduğunu anlatacağım. Şimdi gelin hep birlikte geçmişe doğru bir yolculuğa çıkalım. Yalın düşüncenin yolculuğu 1900'lü yılların başında Ford'un seri üretime geçmesiyle birlikte başladı ve bu üretim anlayışı yaygınlaştı. Toyota ailesi ise tekstildeki başarısını Japonya'nın ihtiyaç duyduğu otomotiv sektöründe de göstermek amacıyla çalışmalara başladı. 1950'de Ford firmasını incelemek için Eiji Toyoda, Taiichi Ohno ile birlikte Amerika'ya gitti. Burada edindikleri bilgiler doğrultusunda Ford'un öncülük ettiği kitle üretiminin aslında Japonya'nın içinde bulunduğu ekonomik durum ve rekabet edilebilirliği açısından uygun olmadığına karar verdiler. Bu karar yepyeni bir üretim ve yönetim anlayışının, yani Toyota üretim sisteminin ilk adımlarının atılmasını sağladı. Daha sonra 1970'lerin başında petrol kriziyle artan yakıt fiyatları ilgi görmeyen Japon otomobillerinin popüler olmasına sebep oldu. Düşük motor hacimli Japon otomobilleri daha az yakıt tüketimiyle benzer bir performans sergiledikleri için kısa sürede Amerika pazarında bile kendilerine yer bulmuştu. Japonlar öğrendikleri toplam kalite yaklaşımı ve sağladıkları verimli iş disipliniyle yakıt verimliliği ve kalitesi yüksek araçlar üretir oldular ve onu her zaman memnun edecek bir üretim sistemi tasarladılar. Ve akıllara şu soru geldi. Japonlar nasıl oluyor da bu kadar kaliteli bir otomobili düşük maliyetle ve müşterinin istediği zamanda istediği özelliklerde üretebiliyor? Tüm bu soruların cevabı 1990 yılında hazırlanan Dünyayı Değiştiren Makine raporunda gizliydi. Otomotiv sektöründe dengeleri yeniden kuracak olan değişimin ilk habercisi bu rapor olmuştu. Otomotiv sektöründe başlayan ve petrol kriziyle başarılı olduğunu ispatlayan yalın üretim anlayışı 1996'dan itibaren tekstil, elektronik, ilaç gibi üretim alanlarının ardından sağlık, kamu yönetimi, inşaat, bankacılık gibi hizmet alanlarına da yayıldı. Toyota Üretim Sistemi adı artık yalın üretime evrilmiş ve her alanda kullanılabilir hale gelmiş oldu. Şimdi kitlesel üretimden bahsedelim. Kitlesel üretimin temel alışkanlığı işlerin partiler halinde yapılmasıdır ve bunun yanında en tipik özellikleri şöyledir. Makine tipine göre yerleşim, uzun model değiştirme süreleri, detaylı iş bölümü, tek yönlü işçilik, kontrole dayalı kalite.
Yani bir simülasyon örneğiyle kitle üretimini özetleyecek olursam, müşteri bizden AB ürününü üretmemizi istiyor. Kitle üreticileri bu üretimi yapabilmek için önce birinci proseste A parçasını üretir. Ardından ikinci proseste B parçasını üretir ve son prosesimizde montajlama işlemine geçer ve müşterinin bizden talep ettiği ürünü üretmeye başlar. Ve bu tarz üretim yapan üreticilerde genellikle şu problemleri duyarsınız. Siparişleri yetiştiremiyoruz. Her iş acil, aşırı iş yükü mevcut. Stokları koyacak yerimiz yok. Kalite problemlerimiz çok fazla. Hatalı ürünlerimiz var ve müşteri iadeleri alıyoruz. Şimdi bir de bunu maliyetlendirme açısından ele alalım. Kitle üretimi zamanında maliyetlendirme anlayışı şöyleydi. Üretici ürününü üretir, maliyetini hesaplar, üzerine karını koyar ve fiyatını belirlerdi. Müşteri ise bu fiyat üzerinden alırdı. Ama zamanla oluşan rekabet ortamında maliyetlendirme anlayışı da değişmeye başladı. Günümüzde fiyatı artık müşteri belirliyor. Üreticiler artık kar edebilmek için maliyetlerini iyileştirmek zorunda. İsrafları ortadan kaldırarak karlı olmak mümkün. İşte bu israfı ortadan kaldırmak için yeni bir üretim tekniğine ihtiyacımız var. Bu tekniğin adı yalın üretim. Yalın üretim, ürün ve hizmet yaratma sürecini israflardan arındırarak değeri mükemmelleştirmek ve firma karlılığını arttırmak amacını taşıyan kavram, sistem ve teknikler bütünüdür. Müşteri bizden ne ister? Aslında bu soruyu cevaplamak için çok da uzağa gitmeye gerek yok. Bugün bir müşteri olarak satın almak istediğimiz ürünün ya da hizmetin en ucuzuna, en kalitelisine, en kısa sürede ulaşmak istiyoruz değil mi? İşte yalın üretim tekniğinin temel amacı da bu beklenti üzerine kuruludur. Yani toparlayacak olursam yalın üretim maliyetlerin azaltılması, kalitenin arttırılması ve teslimat süresinin azaltılmasını amaçlar. Yalın düşüncenin temel prensipleri. Birincisi değer. Müşterinin bakış açısından her ürün ailesi için önce değeri tanımlayın. Değer akışı, her ürün ailesi için değer zincirindeki tüm süreç adımlarını tanımlayın. Üçüncüsü sürekli akış. Müşteriye sorunsuz bir akış sağlamak için değer katan süreç adımlarını yakın bir yere getirin. Dördüncüsü çekme. Bir akış kurulduğunda müşterilerin bir önceki prosesten değeri çekmesini sağlayın. Ve son olarak mükemmellik. Değerin hiçbir israf olmadan yaratıldığı süreçte mükemmellik seviyesine ulaşana kadar bunu tekrarlayın. Yalın düşüncenin 5 temel prensiplerini de anlattıktan sonra videomuzu Taiichi Ohno'nun bir sözüyle kapatmak istiyorum. Tek baktığımız müşterinin bize sipariş verdiği noktadan parayı topladığımız ana kadar olan zaman çizgisi. Katma değeri olmayan israfı ortadan kaldırarak zaman çizelgesini kısaltıyoruz. Kanalımızdan yalın üretim teknikleri ile ilgili çektiğimiz diğer videolarımızı seyretmeyi, sorularınız ve görüşlerinizi yorumlar kısmına eklemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.